Kara teslim edilen İstanbul'da tepkilerin odağındaki Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun nerede olduğu merak ediliyordu. Kısa bir süre sonra da internette İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile Sarıyer'de bir balıkçıdaki fotoğrafı paylaşıldı. Sosyal medyada İmamoğlu'na İstanbul kar esareti altındayken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı balıkçıda keyif yapıyor tepkisi gösterildi. Çığ gibi büyüyen tepkilerde İmamoğlu istifaya çağrıldı. Sosyal medyada yayılan tepkiler sonrası İmamoğlu'nun balıkçıdaki görüşmeyi sonlandırıp AKOM'a geçtiği belirtildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı AKOM'dan fotoğraflar da verdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yalanlamadığı yemek fotoğrafı ile ilgili İmamoğlu'na yakın haber sitelerinde görüşme bir ay öncesine ait haberleri yapıldı. Hatta balık restorantının da İmamoğlu'nun gelmediğini açıkladığı ifade edildi. Kısa bir süre sonra da balıkçı restorantının sahibinden açıklama geldi. Gündeme dair her şey sitesine konuşan balıkçı kahraman, İmamoğlu'nun dört kişiyle restorana giderek yemek yediğini söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun balıkçıda yemek yediği isminde İngiltere Büyükelçisi Dominick Chilcott olduğu ortaya çıktı. İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile görüşmesinde neler konuşulduğu ile ilgili ise henüz bir açıklama yapılmadı.